Herkese selamlar. Netflix'in son Türk yapımı Azizler filminin derin incelemesiyle tekrar karşınızdayız. Film 8 Ocak'ta yayına girdi ama 2 günde ekşiciler filmin suyunu çıkardılar, yerden yere vurdular, hatmettiler. Ben geçen seferki gibi yine gözden kaçmış olabilecek ince detaylara yer vereceğim. Hemen belirtelim, filmi izlemediyseniz bu videoyu sakın izlemeyin. Ağır spoiler içeriyor. Filmi izledikten sonra bu videoyu da gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Filmimiz ana karakter Aziz'in sevgilisi Burcu'yla ayrılık konuşması provası yapmasıyla başlıyor. Aziz Burcu'nun kolye nerede sorusuna cevap vermeyince Burcu mavi ekran verip herhalde film boyunca 125 kere falan hiç çıkarmayacağım demiştin, kolye nerede diye kafamızın etini yiyor. Başta birazcık komik gelse de belirli aralıklarla bu cümleyi böyle sürekli tekrarlanacak şekilde duymak en sonunda şöyle bir tepki vermemize sebep oluyor. Filmin sonunda Aziz kolyeyi bulunca Burcu'yu bu sonsuz döngüden kurtarmak için hemen Burcu'nun yanına kafeye geliyor. Bu sahnede görüyoruz ki Burcu'nun masasındaki çiçekler değişmiş. Burcu demek ki günlerdir bu şekilde <laughs> takılı kalmış. Buradan bunu anlayabiliriz. Aziz bu kayıp kolyeyi o kadar kafasına takıyor ki rüyasında bile yatağın altını kontrol edip bu kolyeyi arıyor. Yatağın altındaki ıvır zıvır ve pislikler tek başına çok dikkat çekici değil ama filmin başka sahnelerinde de başka eşyaların altında bu şekilde pislik, ıvır zıvır görünce bu benim biraz dikkatimi çekti. Aziz gerçek hayatta da sorunlarıyla yüzleşmek yerine onları halının altına süpürmeyi tercih eden bir adam. Burada sanki bu biraz gösterilmeye çalışılmış olabilir. Ya da sadece büyümüş de küçülmüş yaramaz Caner'in evi dağıtması olabilir, bilmiyorum. Bu arada şu sahnede Caner'in ayağındaki şu lacivert tokalı Ceo terlikleri görünce filmdeki diğer 90'lar itemları gözüme çarptı. Filmin senaristi Berkun Oya'nın 90'lar aşkını bir başka Netflix yapımı olan Bir Başkadır dizisinde de görebilirsiniz. Bu arada Bir Başkadır dizisinin yine detaylı incelemesini de kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi Aziz'i bir kenara bırakıp filmdeki diğer karakterlere biraz bakalım. Kardeşim Alp film boyunca sürekli sanki Aziz'e bir yavşıyor gibi sürekli bir evine davet etme çabası içinde. Bu arada Alp karakterini canlandıran Öner Erkan 41 yaşındaymış. Ya kardeşim nasıl 41 yaşındasın ya? Biraz yaşlansana ya, bu ne biçim surat? Neyse, devam edelim. Sonradan anlıyoruz ki aslında Aziz'e aşık falan değil. Adam sırf Aziz'i partiye davet edeceği zaman prodüksiyon olsun diye onlarca manken model çağırmış. Çünkü Alp'in tek derdi Aziz'i sürekli evine çağırıp gizli kameralarla habersiz videolarını çekip sonra bunu internete koyup paylaşarak para kazanmak.
Ya da gerçekten Aziz'e aşıktı ama Aziz bir daha gelmeyeceğini söyledikten sonra hayal kırıklığına uğradı ve intikam almak için o videoları paylaştı. Burası da birazcık muallakta. Zagor muhabbetine gelince kimisi Kader filmine bir gönderme var diyor, kimisi Masumiyet filmine bir gönderme var diyor. Anladık, evet bir gönderme var. Neyse. Erbil'e geçmeden önce ufak bir detaya daha değinmek istiyorum. Aziz'in apartmanında ve onun karşısındaki apartmanda sprey boyayla çizilmiş birer tane gülücük var. Bu tesadüfi bir şey mi yoksa burada da bir şeyler mi söylemeye çalışmak istemişler? Burası da birazcık muallakta. Biraz da Erbil'den bahsedelim. Burada Erbil'in tişörtünün üstündeki baskı Bob Dylan'a benziyor ama çok emin olamadım. Eğer ki sizin bir tahmininiz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Erbil'in eşini 10 yıl önce kaybettiğini buzdolabındaki resimden anlayabiliyoruz. Fakat buna rağmen Erbil sadakatinden hiçbir şey kaybetmemiş, hala yüzüğünü parmağında taşıyor. Kamuran Hanım'ın magnete sıkıştırılmış fotoğrafı kendiliğinden düştükten sonra bir daha düşmesin diye Erbil'in onu yara bantlarıyla tutturması da ince hoş bir detay olarak gözüme çarptı. Evet, Erbil ölmüş eşine sadık ama bir de Vildan Hanım diye bir gerçeklik var. Vildan Hanım'ı filmde ne zaman görsek elinde bir sigara var ve ilginç şekilde Erbil hayatında hiç sigara içmemiş olmasına rağmen doktor ona akciğer kanseri teşhisi koyuyor. Bu da birazcık benim dikkatimi çekti. Film oyuncular bakımından gerçekten bir yıldızlar geçidi. Fakat bu kadar usta ismin arasında asıl parlayan bence Denyo Caner rolüne hayat veren 9 yaşındaki Göktuğ Yıldırım. Sizi bilmem ama Caner'i izlerken benim gözümde tek bir karakter canlandı. O da Umut Sarıkaya'nın <laughs> Aytek'i. Aşkımızın meyvesi Aytek. Son bir detaya daha değinip incelememizi bitirelim. Erbil intihar ettikten sonra Aziz ofisindeki çalışma masasında Erbil'in ona bıraktığı vasiyet mektubunu buluyor. Erbil aslında bu vasiyeti yazmaya filmin ortalarında karar verip kağıt kalem zarf çıkarıyor ama bu sahne o kadar kısa sürüyor ki ben ancak ikinci izlediğimde fark edebildim. Bu da böyle bir detay olarak dursun. Erbil intihar ettikten sonra Aziz Erbil'in evine gidip onun fotoğrafını buzdolabındaki Kamuran Hanım'ın fotoğrafının yanına iliştiriyor. Böylece ecel ayırsa bile sevenler mahşerde buluşuyorlar. Yeşilçam tutkunu Berkun Oya da filmini bir bakıma mutlu sonla bitirmiş oluyor. Filmi tek kelimeyle özetleyecek olursak konusu yalnızlık diyebilirim. Onun dışında film beni çokça güldürdü ama bunun yanında çok gerçekten acılı, dram dolu sahneleri de vardı. Genel itibariyle ben beğendim diyebilirim. Belki çok büyük oyuncuların oynamasından dolayı fazla beklentiye girmiş olabilir insanlar ama neticede bu karantina şartları altında konforumuzdan bir ödün vermeyip evimizde oturup bir film izledik ve eğlendik. Ben bu şekilde değerlendiriyorum. Bu şartlarda gayet güzeldi. Belki daha iyi olabilirdi elbette ama ben ayırdığım vakitten ve aldığım sonuçtan pişman değilim açıkçası.
Evet, incelememizin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sözlükte de paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer ki paylaşmazsanız Denyo Caner size musallat olur ve rüyalarınıza girer. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.